Bakan Fatih Dönmez özel bir televizyon kanalında konuk oldu. Bakan Dönmez'in konuşmasından öne çıkanlar şöyle. Bu sene özellikle yılbaşından sonra bereketli geçiyor. Şu anda da içinde bulunduğumuz İstanbul ve çevresinde yoğun kar yağışı uyarısı olan Trakya'da, Sakarya bölgesi ve Uludağ civarında beş dağıtım bölgemiz var. dört bin altı yüz civarında personel şu anda teyakkuzda, olası arızalar gündeme geldiğinde müdahale etmek üzere. Biz şirket yöneticileriyle yaptığımız toplantıda değişen iklim şartlarına karşı şebekenin güçlendirilmesi için çalışmalar yapıyoruz. yedi yirmi dört hizmete amade yapmak durumundasınız. Elektrik dağıtımında yüz bin civarında bir personel çalışıyor. Kesinti olmaması için gerekli tedbirleri aldık ve alıyoruz. Geçtiğimiz günlerde İsrail Cumhurbaşkanı Ankara'daydı. Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade etti. Enerji Bakanımız oraya gidecek ve temaslara başlayacak dedi. Nisan gibi olur diye düşünüyoruz. Bundan beş altı yıl kadar önce teknik düzeyde Doğu Akdeniz'de keşfedilen gazların Türkiye ve Avrupa'ya nakliyle ilgili temaslarımız olmuştu. Onların yeni rotalara da ihtiyacı var. Doğu Akdeniz'de sadece İsrail'de keşif yapılmadı. Mısır'da da bir keşif oldu. Bizim çalışmalarımız devam ediyor. Doğu Akdeniz hidrokarbon açısından potansiyeli yüksek bir bölge olarak öne çıkıyor. İki ülkede üretime başladılar. En kısa yol Türkiye'den geçiyor. Son beş altı yılda temaslar kesilmişti. Onlar başka alternatif yollar da aradılar. Avrupa'ya su altından götürülmesine ilişkin olarak. Biz o günlerde de söylemiştik, bunun ekonomik bir tarafı yok. Pazara gittiğinde gazın rekabetçi de olması lazım. Şu anda en ekonomik güzergah Türkiye olarak gözüküyor. Bu işte karşılıklı tarafların uyuşması ile ilgili bir hadise. beş yüz altı yüz kilometrelik bir hat gerekiyor. Bizim topraklarımızda mevcut hatlarımız var. Bir kısmı oradan rahatlıkla transfer edilebilir. İleride daha yüksek miktarın taşınması gündeme gelirse ilave boru hatları yapmak da gerekebilir. İlk etapta bir gelecek gazı yurt içinde yapabiliriz. Swap da kullanılabilir. on birim alırsınız, aynı gazın yurt dışına çıkması gerekmez. Başka kaynaklı bir gaz yurt dışına çıkabilir. Avrupa'nın Rus gazına bağımlılığı yüzde kırk. Yeni kaynakların rezervlerinin üretime hazırlanması süreye ihtiyaç duyan süreçlerdir. Avrupa Birliği henüz netleştirmedi. En azından niyetini ortaya koydu. Rusya'ya bağımlılığı azaltmak istiyoruz, yeni kaynaklara ihtiyacımız var, dedi.